Whatever.
Evet sayın seyirciler arkadaşlar, bugünkü video markete hoş geldiniz. Bugünkü videom konusu arkadaşlar. Arkadaşlarımdan brawl pass isteyeceğim. İsteğimi kabul edenlere. Hazırsanız videomuza başlayalım. Videoya başlamadan kanalıma abone olmayı ve bildirim tuşlarını açmayı unutmayın. Şimdi birini bulalım arkadaşlar. Arkadaş. Yine belki önce selam yazın. Belki biri yazar. Belki oradan söylerim. Aslında arkadaşlar ben doğrusu bro oyuna para yatıranlar istemek mi acaba söylesem arkadaşlar, ama çıkamayacağım gerçekten. Sadece video için çekiyoruz. Benim burada tanıdığım bir brawl pass yok mu ya? Evet. Şunu çağıralım. Başka hiç kimse yok yani. Merhaba. Arkadaşlar yavaş yavaş her birine ikişer dakika vereceğim. 2-3 dakika. Şarj da var, tamam. Evet arkadaşlar, bunu söyledim. Of, başka da hiç kimse yok ki söyleyebileceğim. Bu zaten hiç kabul etmiyor arkadaşlar. Ne reddediyor? Yani Dark hiç hem kabul ediyor hem de reddetmiyor arkadaşlar. Ben nedense arkadaş adamı olsun. Yine de arkadaşız biz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bana Brawl Pass. Evet arkadaşlar, bunu soracağız çünkü başka bir şey yazacak halim yok. Arkadaşlar aslında oyuna para yatırmıyor ama bir söyleyeyim dedim. Of, acaba tepkiler neler olacak ya. Ya ne yapayım, başkasını yazacak kimse bulamıyorum ki. Bu desen savaşta, bu da savaşta, bu da savaşta, bu da savaşta. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an dalga geçiyor benimle. Dalga.
Evet arkadaşlar, aslında şu anda ben dalga geçiyor. Ben anladım ama. Süper dedim. Şimdi şöyle yapalım. Teşekkür ederim. Yok arkadaşlar, daha devam olacak çünkü tepkiler var. Bak, kulüpte de başladık. Kulüpte de soracağım. Nasılsınız? Kulübü arkadaşlar videonun sonu. Arkadaşlar zaten çoğu kişi Brawl Pass almaz arkadaşlar hiç kimseye, biliyorsunuz. Brawl Pass birazcık pahalı bir şey. Ben de iyiyim. Evet arkadaşlar, bu videoyu 5 like'tan fazla gelirse hemen arkadaşlar devamı gelecektir, haberiniz olsun. 5 like'tan fazla. Acaba bu ne diyecek ya? Bana arkadaşlar sanırım çoğu kişi herkes reddediyor çünkü
Marş.
ne yapıyor? Evet arkadaşlar, acaba ne diyecek, çok meraklı. Şimdi kulüpte ne diyor? Doğru, tamam, doğru dedin. Teşekkür ederim. Benim de yok kanka ama bana al sen, ben sana alayım. Yani karşılıklı. Arkadaşlar bu da bir gelişmedir. Yani çoğu kişi karşılıklı diyor. Yani arkadaşlar yani şöyle diyor kısaca. Yani reddetmesinden daha iyidir. Yani bu da bir büyük gelişme. Evet arkadaşlar şu anda
Bak bazen arada benim böyle gülüşümü videoda alırsın, tamam mı? Dikkat çekiyor.
Tamam. Ya neden gülüyorsun ya? Allah Allah. Evet arkadaşlar. Bu da red, tamam. Red. Evet arkadaşlar. Yani tam tamına 6 dakikada 3, hatta 2 3 kişiye sordum. Birkaç kişi daha geldi. Bir tane Semih. Aa bak bu para yatırıyor arkadaşlar. Belki buna bir sorayım. Belki %90 red edecek. Olsun. Aynen arkadaşlar. Size çok teşekkür ederim. Aslında istemiyorum. Sadece video için Brawl Pass istiyordum. Evet arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar. Yani arkadaşlar şöyle kabul mü red mi olacak? Arkadaşlar herkes red ediyor. Çok normal. Çünkü o 169 taşı ben bile almam yani. Evet arkadaşlar hiç kimse kabul etmedi. <laughs> What? <laughs> Tamam Ebrar seni. Tamam. Evet arkadaşlar sanırım Yusuf anladı. Yusuf kanka çok inşallah anlamıştır çünkü. <laughs> Çünkü şu herkes reddediyor. Şimdi arkadaşlar diğerine geçiyoruz. Ondan sonra videoyu kapat, videoyu bitiriyoruz.
Ajan oturdu.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda başka bir şey soracağım. Başka birine. Bakalım bakalım. Durun durun durun. Şu Gülcan'ı soracağım. Arkadaşlar. Gülcan'ı çok merak ediyorum. Davet ede koyayım. Hazır kulübe de sorayım. Poyraz Eser'e. Yok ya Poyraz'ı sormayayım ya. Daha biraz önce sordum ya kulübe. Gülcan sorayım.
Ya evet arkadaşlar, savaşın bitince geldiğinde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Brawl Pass'ı bir klana gittim, oraya soracağım. Hatta ben kulübe kurayım, kulübe. Of, acaba çok kızacaklar. Hatta kulüpten bile atabilir. Kim? Evet arkadaşlar, kim bana Brawl Pass almak ister dedim. Videoyu bitirmek üzereyim. Herkes öbürkü videomda görüşmek üzere diyeceğim. Doğru diyor arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, Tomar 705 kesin hesap çalan çıkarsa var ya, işini iş birazcık uzayacak. Evet arkadaşlar, videoyu şimdi durduruyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tüm herkes cevaplarımızı alıyoruz. 11 dakika 47 saniye gibi videoyu bitireceğim.
Boring.
Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Herkes öbürkü videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone değilse abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hadi herkese görüşürüz. En az 5 like.